Herkese merhaba, ben Betül. Bugün sizlerle beraber bu Luis Bien'in diş tozunu deneyeceğiz. Aktif karbon içeriyormuş ve dişi beyazlatıyormuş. Trendyol'da en çok satan diş beyazlatma ürünü bu. Aldım. Bir de bu şekilde diş macunu var. Onu da aldım. Şimdi tozu beraber deneyeceğiz. Normalde sabahları macunun kullanılmasını, akşamları da diş tozunun kullanılmasını tavsiye ediyorlar. Öğlen dişimi fırçalamıştım. Şimdi bunu deneyeceğiz. Fırçasını da aldım. Fırçasıyla yapalım. Şeyi tahta bambu sanırım. Yazmıyor da öyle hatırlıyorum. Kendisi bambu, ucu da siyah. Poşete jelatini koymuşlar. Onu açıyorum. Açamıyorum. Açtım. Fırça güzel. İnce, hafif, çok güzel. Fırçayı sevdim. Bir de lavanta sabunu almıştım. Lavanta sabunu yerine pembe kil sabunu koymuşlar. Bunu da deneyince bunun hakkında yorumlarımı yazarım size. Bu şekilde kesesiyle beraber geliyor. Aktif karbon diş temizleme tozu. Bir miktar karışımı ıslatılmış diş fırçanıza dökün. 3 dakika boyunca fırçalayın ve süre sonunda su ile iyice çalkalayın. İstediğiniz sonuca ulaşana kadar günde 2 kez kullanın. Sonrasında ise gün aşırı kullanmanız yeterlidir diyor. Açtım ve bu şekilde plastik bir şey var. Bunu açtığım zaman bildiğiniz bir toz. Gri bir toz. Yani böyle tuz gibi. Tuz gibi bir toz. <laughs> Gri. Naneli kokuyor. Diş fırçamı ıslatıp geliyorum. Diş fırçamı ıslattım, geldim. Şimdi bu toza batırıyorum. Aynamı aldım ve şimdi uygulayacağım. Bu önceki hali uygulanmamış. Şimdi uygulayalım. 3 dakika boyunca bunu yapıyorum.
Ağzımı çalkaladım geldim. Temizledim diş tozunu. Şu an ağzımın ve dişimin çok daha temiz olduğunu hissediyorum. Ve bence ilk kullanımda bile beyazlattı ve parlattı. Bakın. <laughs> Parlıyor. Ben sevdim. Bunu düzenli kullanacağım. Bakalım etkisi nasıl olacak. Çok çay tüketen birisiyim. Sabah bir koyuyoruz çayı, yani gece yatana kadar çay içiyoruz. Çayın arkası kesilmiyor. Tekrar tekrar çay demliyoruz. İçiyoruz dibine kadar, bir daha demliyoruz. Yani günde en az 8 demlik çay içiyoruzdur. Yani 8 kere çay demliyoruzdur. Annemle ikimiz içiyoruz en çok. O yüzden de çok çay içtiğim için de dişlerim ekstra sararmış oluyor ve gün içerisinde çaydan hariç kahve de tüketen bir insanım ben. Türk kahvesi olsun, Nescafe olsun, filtre kahve olsun çok severim. Ne kadar çok fırçalarsanız fırçalayın, çay ve kahve tükettiğiniz için ister istemez dişleriniz sararmış oluyor. O yüzden böyle bir ürün kullanmak istedim, denemek istedim. Bence gayet güzel, etkili, alınabilir. İndirime geliyor. İndirime girdiği zaman daha uygun oluyor. İndirimsiz fiyatı 99 lira. İndirimdeyken 62 liraya düşüyor. O yüzden indirimi beklemenizi <laughs> tavsiye ediyorum. Yani indirimdeyken alın. Sürekli giriyor zaten indirime. Bu şekilde gayet güzel bir etkisi var. Ben artık böyle sırıtarak gezerim. Öyle öyle gezerim. <laughs> Daha çok kullanınca bir de beyazladığını gözlemleyince kendin ister istemez bunu da göstermek istiyorsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zili açmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Kendinize güzel bakın.